Digitale Racing'de ısınma turunun bir başka bölümüne hoş geldiniz. Bahreyn'i geride bıraktık. Şimdi sırada Suudi Arabistan, Cidde var. Oldukça karmaşık bir yarış bizleri bekliyor olabilir. Geçtiğimiz yılı örnek alırsak tabii ki. Onat, Bahreyn sence nasıldı? Hoş geldin.
Valla güzel bir başlangıç oldu, hoş bulduk. Yani zaten 2022 bizim heyecanla beklediğimiz bir sezondu. Onu da aratmayacak seviyede bir start oldu. Peki Bahreyn'den neler öğrendik sence?
Yani Bahreyn'den şunu öğrendik. Eğer aracınızın arkasında bir Ferrari güç ünitesi varsa şimdilik güvendesiniz. Magnussen ve Haas zaten çok iyiydi. Temasa rağmen Mick Schumacher puanı ucu ucuna kaçırdı. Onun dışında startta bu arada debriyaj problemleri varmış Alfa Romeo'ların. Çok gerilere düşmelerine rağmen, yani ki aslında ufak bir problem belki ama çok büyük etkileri oldu. Onlar da sonra güzel tırmandılar. İyi yerde bitirdiler. Dolayısıyla Ferrari güç ünitesi varsa keyifler yerinde gibi duruyor. Ferrari'nin zaten takım olarak da çok iyi bir yerde olduğunu biliyoruz. Red Bull'da yakıt pompası, üstüne de Pierre Gasly'de MGUK, kinetik enerji kaynaklı bir geri dönüşüm ünitesi problemi var. Motor jeneratör ünitesi kinetik MGUK. Onun problemi var. Yani 4 eski Honda, yeni Red Bull motorlu araçların yalnızca bir tanesi finişe gelebildi. O da Yuki Tsunoda'ydı. Tsunoda için iyiydi tabii ama şimdi Red Bull ve AlphaTauri birazcık düşünecektir diye tahmin ediyoruz. Mercedes problemler yaşadı. Dalgalanma sorunundan dolayı Yunuslama da deniyor. Ben yavaş yavaş ona geçeceğim galiba. Yunuslama daha hoşuma gitti. Porpoise da zaten liman yunusu isminde bir hayvan. Onun böyle o dalma çıkma hareketi, işte sekme dedik, dalma çıkma dedik, dalgalanma dedik ama galiba yunuslama ideal terim gibi duruyor. Oraya doğru yavaş yavaş ben de değiştireceğim herhalde kullandığım kelimeleri.
Alışmak zaman alacak ama Yunuslama bilmiyorum, bana bir garip geldi kulağıma.
Ama zaten garip bir şey değil mi yunuslama? Yani pistte gördüğünde de Formula 1 aracının o kadar o hareketleri 2022 yılında çok yapmaması gerektiğini düşünüyorsun ya. Çok daha böyle retro bir sorun olduğu için yunuslama da çok fena gelmedi bana.
Evet, olayın kendisi absürt, haklısın.
Ben biraz ikna oluyor gibiyim. Mercedes'te o sorun devam ediyor ki hatta aracı yerden yükseltmelerine rağmen orada bir performans da kaybederek tabii ki taban downforce'undan yine de o sorunu tamamen elimine edemediler. Ha tabii şanslılardı. Kendilerini bir anda 3 ve 4. sırada buldular. Güzel de puanlar topladılar. Ama yani açıkçası sezon içerisinde sürekli güncelleme getirecekler. O güncellemelerle ne kadar fark edecek göreceğiz. Yani bir şekilde sonuçta tekrar zirveye oynayacak bir noktaya geleceklerdir. O nokta çok geç mi olacak sadece? Biraz soru işareti o. McLaren'da her şeyiyle felaket. Bir de umut da vermiyorlar. En kötüsü o. Yani Mercedes güç ünitesinin de çok müthiş bir yerde olmadığını belki söyleyebiliriz o anlamda ama en azından ya bir şekilde şu şu sorunları çözersek iyi oluruz gibi bir açıklama da görmedim. Ya bu sene biz galiba böyle olacağız açıklamalarını daha çok gördüm McLaren cephesinden. O da üzücü tabii ki çünkü 2015-2018 arasında ciddi bir eziyet çektiler ki McLaren'ın oraya yakışmadığı bir dönemdi gerçekten.
Yani NBA tabiriyle neredeyse tanking yaptılar. Ve yani istemeden yaptılar bunu. Karşılığında bir draft pick almıyorsunuz sonuçta. Formula 1'de öyle bir mükafatınız da olmuyor. 2019'da biraz toparlamışlardı. 2020-2021'de iyilerdi. Yeni kurallarla böyle düşmeleri beni birazcık üzdü. Umarım McLaren'ı tekrar orta sıra ve orta sıranın ön bölümünde görürüz. Oraya yakışıyorlar köklü bir takım olarak.
Peki önümüzdeki yarış Suudi Arabistan Grand Prix'si. Yüksek hızlı bir cadde pisti, aynı zamanda uzun da bir pist. Suudi Arabistan ve Cidde pistinden beklentilerin neler?
Bir kere zaten kaotik olmasını bekliyoruz. Geçen sene çok acayip bir yarıştı. Yani Lewis Hamilton'la Max Verstappen arasındaki dramanın dışında da o yarışın aksiyonlu bir yarış olacağını bekliyorduk. Çünkü yani sürekli tam gaz geçiyorsun. Bir starttaki şikan frenaj noktası, bir arkada 13. viraj olması lazım. Eğimli bir viraj var, bir de son viraj. Onun dışında sürekli tam gaz gidiyorsun ve sürekli yön değiştiriyorsun. Düzlük hızı çok önemli. O yüzden ben de biraz daha aerodinamik bir kesimle bugün sizlerin karşısındayım. Bir önceki videoya kıyasla.
Side podsuz tasarım.
Tabii evet, yani sürtünmeyi azalttım. Biraz düzlük hızı artar diye tahmin ediyorum. Güvenlik aracı kesin görürüz. Kırmızı bayrak da görebiliriz. Umarız tabii ki yani pist şartlarından dolayı aracı oradan çekmenin vakit alacağı kırmızı bayrak olur eğer olursa. Herhangi bir problem olacağını ummak istemiyoruz. Ama mesela 22. 23. viraj çok hızlı bir viraj. Geçtiğimiz yılda antrenmanlardan kendini belli etmişti. Sonra kazalar gördük orada. Çünkü çok yüksek hızla geliyorsun, bir anda yön değiştiriyorsun ve orada aracın dengesini yeni otomobillerle de kaybetmek çok kolay olabilir. Çünkü lastik tutunması özellikle pitten dönüşte zorlamak mı gerekiyor yoksa biraz daha böyle temkinli mi olmak gerekiyor ki Bahreyn'deki sorunlardan bir tanesi de oydu. Soru işaretlerinden bir tanesi oydu. Yani ilginç olacak. Dediğim gibi 3 tane DRS bölgesi var. Geçişleri bir kez daha görmüş olacağız. 2022 araçları geçiş yapmaya uygun mu? Yoksa belli bir limite çarpıyorlar mı? Sonuçta takip etmek kolaylaştı ama takip etmek kolaylaştığı için o hava koridoru etkisi biraz azaldı. Geçiş yapmak da daha zor diyen pilotlar da var. Hak edilmiş bir geçiş bence güzel olur zaten yakın takip olduğu sürece. Takviminde en uzun pisti 6.1 kilometre, 27 viraj. Yani gerçekten fena o anlamda bakıldığında. Bir de yani şöyle de bir durum var. Suudi Arabistan yeni bir pist. Geçtiğimiz yıldan da çok fazla tecrübe edinmediler pilotlar buradan. Şimdi yeni araçlarla herkes sıfırdan başlıyor gibi olacak. Yeni araçlara alışmaya çalışırken bir de yepyeni bir piste alışıyorlar gibi bir durum olacak. Bahreyn'de bir de testler yapıp geldiler oraya sonuçta. Testlerin üstüne gelince elde biraz daha fazla veri vardı ayar yapmak için. Yani Mercedes'in dalgalanma sorunu böyle bir pistte daha da artabilir görünüyor. Eğer onu istemiyorlarsa, aracın dayanıklı olmasını, finişe gelmesini istiyorlarsa biraz daha yükseltecekler aracı yerden. O da ciddi bir düzlük hızı kaybı olabilir belki. Ya da işte downforce kaybı olabilir. Nerede ne yaptıklarına göre çok değişiyor aslında. Yani %100 kafamızda oturtabileceğimiz bir şey de değil ne yaptıklarını bilmediğimiz için. Ama performanstan feragat edeceklerse bu pistte de zorlanabilirler açıkçası.
Yani debriyaj sorununu çözerse, iyi start alırlarsa Alfa Romeo ve Haas zaten iyi görünüyor. Ferrari motorları güzel bir yerde görebiliriz. Bir de şöyle bir şey vardı. Ferrari DRS ile yaklaşılmasına rağmen düzlükte eğer öndeyse uzayıp gidiyordu. Yani çok düzlüklü bir pist olduğunu düşünürsek Ferrari'nin burada bir avantajı olmasını bekleyebiliriz. Ama bir taraftan da Red Bull bir aerodinamik avantajlı o güç ünitesi farkını kapatabilir. Valla lastik stratejisi ilginç olacak. Çünkü Bahreyn'de bütün tahminler taca çıktı. Takımların tahminleri de taca çıktı. Neredeyse 3 pit stop gördük ortalama ki çok fazla bence. Aşınma ne kadar olacaktır göreceğiz. Hava şartları, hava sıcaklıkları nasıl olacak göreceğiz. Heyecanlı olacak bence o açıdan bakıldığında ama kesinlikle aksiyonlu bir hafta sonu göreceğiz. Umarız sadece güvenli bir aksiyon görürüz. Tabii bir taraftan Formula 2 devam ediyor. Orada da sevgili Cem Bölükbaşı ilk kez bir sokak pistinde yarışacak. Onun için de yine öğrenmelerle dolu bir hafta olacak. İlk yarışlarını 14. sırada bitirmişti ilk iki yarışını. Bahreyn'de gayet güzel başlamıştı aslında. Bakalım burada güvenli sürüşüyle yine oluşacak fırsatları da değerlendirebilir sevgili Cem. Öyle umuyorum. Sen ne dersin? Ferrari ile alakalı var mı? Ya da yarışla alakalı bir tahminin var mı? Yani aklından böyle bir bu şu kesin olur, şu kesin olmaz dediğim bir tahminin var mı?
Ya şöyle, aslında bu kadar çok düzlük olması bende biraz şeyi düşüncesini oluşturuyor. Yani ilk yarıştan çok farklı bir şey görmeyeceğiz. Yine kendini fark yaratan Ferrari, Red Bull gibi takımlar önde götürecek. Mercedes belki yine bir podyum koparabilir aradan ama avantajlı olan avantajı devam edecek bence. Katılır mısın?
Evet. Öyle gibi duruyor. McLaren puan alamaz diye tahmin ediyorum. Umarım yanılırım tabii ama McLaren yine puana çok yaklaşamayacak gibi duruyor. Yani öyle olursa gerçekten sezonun geri kalanı içerisinde de çok düşünceli olacaklardır diye tahmin ediyorum. Ama ön taraftaki herhalde olan şüphelileri yavaş yavaş belirleyeceğiz. Mercedes henüz orada değil.
Evet.
Red Bull'la Ferrari arasında geçecek gibi duruyor.
Bence de. Cem Bölükbaşı'na da şimdiden başarılar diyelim o zaman.
Evet, yani şu ana kadar zaten göğsümüzü kabarttı ama her zaman çıtayı biraz daha biraz daha yükseltiyoruz. Çünkü her yükselttiğimizde o çıtanın üstünden atlayacak kadar da hem hızı hem yeteneği var.
Ağzına sağlık Mali.
Senin de ağzına sağlık Onat. Evet, böylece Cidde öncesinde, Suudi Arabistan Grand Prix'si öncesinde ısınma turuyla şöyle bir ufak ön bakış yapmış olduk.